Şanlıurfa'da dün silahlı ateş açılması sonucu şehit olan komiser yardımcısı Abdullah Yasir Binici ile polis memuru Cemal Bozkurt'un cenazeleri İl Emniyet Müdürlüğü'ndeki törenin ardından gözyaşları arasında memleketlerine gönderildi. Şehitlerin Türk bayrağına sarılı naaşları Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'ndan meslektaşları tarafından alınarak Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Buradaki törende saygı duruşunda bulunuldu, şehitlerin özgeçmişleri okundu. Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin törendeki konuşmasında derin üzüntü yaşadıklarını belirterek vatan uğruna kendilerini feda eden kahramanları unutmayacaklarını söyledi.
Bugün burada ülkemizin birliği ve bütünlüğü, milletimizin huzur ve güveni için canını hiçe sayarak cesurca ve kahramanca görevinin başında alçakça menfur bir saldırı sonrası şehadet şerbetini içen iki evladımızı, iki kardeşimize karşı son görevimizi ifa etmek üzere bir arada toplanmış bulunuyoruz.
Tören sonrası şehitlerden Binici'nin cenazesi İstanbul'a, Bozkurt'un naaşı da Gaziantep'in Karkamış ilçesine uğurlandı. Polis memuru Cemal Bozkurt memleketi Gaziantep'in Karkamış ilçesinde gözyaşlarıyla defnedildi.
Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
Törene şehidin ailesi ve yakınlarının yanı sıra İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin'le çok sayıda vatandaş katıldı. on yıllık polis memuru Bozkurt evli ve bir kız çocuğu babasıydı.
El Fatiha.